Evet, bugün kendi kendi TAS'ımı oluşturdum arkadaşlar. Yani ben size hep time trial ile ilgili videolar çektiğimi biliyorsunuz. Yani bu da sizin time trial aklınıza geldirecek bir obby göstereceğim size. Ve ben bununla kendi TAS'ımı oluşturdum ve nasıl bir şey göstereceğim. Bu obby yapıyorsunuz. Burada oluştura basıyorsunuz ve o oluşuyor. Ve ben teste basıyorum. Gördünüz. Ekranı oynatmıyorum bak. Sınırsız basıyorum. Şöyle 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 yapıyorum. Ama yine de bir ne şey fark yok yani. Nasıl? Nasıl bir bug oluşturmuşum? Bu benim yeni kendi bug'ım. Yani biraz zor biraz zor bak. Zorlandım bunu yapmakta. Ama işte uğraşa uğraşa gördüğünüz gibi yaptım. Bu biraz zor. Bu arada ismim Guest altı yüz altı. Bu Enderman karakteri yaptım. Karakterimi beğenenler yorumlara yazsın. Ay işte like atsın. Evet, gördüğünüz gibi. İlerliyorum. Şu anda bu biraz yavaş olabilir. Bu oyun biraz sıkıntılı ama olsun. Yine de güzel. Bak kendiliğinden hala oynuyor yani. Değişik. Şimdi oraya tek bir seferde atlayayım. Aa, tek bir seferde atlayamadım. Orada ben durdurmadım. Neyse, heh, atladım. Evet, gördüğünüz gibi kendi kendine oyun oynuyor şu anda. Bak oraya atlayacak. Evet, atladı. Şimdi oraya tek seferde. Şimdi oradan tek sefer. Ve burayı geçemedim arkadaşlar. O yüzden burada kaldım. Yani burayı geçemiyorum. Biraz sinir ediyor ama kalıyorum burada. Ama artık yaparız. Çok mu ama dedim. Ee, herhalde çok ama dedim. Neyse. Hadi bu tası beğendiyseniz like atın ve abone olun. Yorum, yorum da yazın. Hadi görüşürüz. Bay bay.